Geçtiğimiz cumartesi günü gerçekleştirdiğimiz 32. istişare ve değerlendirme toplantımızda Sayın Cumhurbaşkanımız ülkemiz geleceğine dair tarihi öneme sahip bir mesaj verdi. Bu toplantı sadece bir değerlendirme değil, aynı zamanda yeni bir dönemin, umutların ve kararlılığın ilanı niteliğindeydi. Cumhurbaşkanımız terörle mücadelenin yeni bir safhaya geçtiğini, artık silahların değil, sözün ve sağduyunun konuşulacağı bir döneme girildiğini açıkça ifade etti. Türkiye artık terörden arınmış, birliğiyle büyüyen, kardeşliğiyle güçlenen bir geleceğe yürüyor. Bu mesajlar sadece bir siyasi duruş değil, aynı zamanda 86 milyon vatandaşımızın ortak hayalini ve iradesini yansıtmaktadır. Bizler de AK Parti teşkilatları ve Cumhur İttifakı olarak bu iradeye layık olmak adına çalışmalarımızı azimle sürdürüyoruz. Bu kapsamda önümüzdeki hafta boyunca sahada olacağız. Ev ziyaretleri yapacak, iş yerlerine uğrayacak, vatandaşlarımızla gönül köprüleri kuracağız. Şanlı bayrağımızı her balkonda, her camda, her dükkanda dalgalandırmak için milletimizle el ele vereceğiz. Bu haftanın ayrıca bir başka önemi, anlamı daha var. 15 Temmuz hain darbe girişiminin yıl dönümü. O karanlık gecede nasıl birlikte direndiysek, bugün de aynı ruhla demokrasimize, kardeşliğimize ve ortak geleceğimize sahip çıkıyoruz. O gece milletimizin yazdığı destanı yaşatmak, bu birliği daim kılmak hepimizin görevidir. Bu vesileyle bugün burada bizlerle olarak bu anlamlı sürece katkı sağlayan siz değerli basın mensuplarına içtenlikle teşekkür ediyorum. Yaptığınız haberlerle, gösterdiğiniz ilgiyle sadece bizlerin değil, milletimizin de sesi oluyorsunuz. Son olarak tüm hemşehrilerimizi bu büyük birlik ruhuna ortak olmaya, evlerini, iş yerlerini, gönüllerini Türk bayraklarıyla süslemeye davet ediyorum. Gelin hep beraber birlikte bu haftayı birliğimizin, kardeşliğimizin ve inancımızın simgesi haline getirelim. Türkiye yüzyılını birlikte inşa edelim. Teşekkür ederim.